Ama şimdi acitasyona gireceksek burada ağlatırım hepinizi. Ulan bu kadar sene çalıştım, çalıştım, çalıştım. Tam bir oh dedim. Bir rahatladım işte. Çocuk düşünüyorum falan filan. Her şey yolunda gidiyor. Çok güzel arabalarım oldu abi. Ama arabaları başka araba almak için satmak zorunda kalıyorsun ya bizde. Hayatta üç şey isterdim. Çok iyi İngilizce konuşmak. Aşırı iyi yani. Biraz boyum uzun olsun isterdim. Dur üçüncüyü unuttum ya. Ulan benim üçüncü hayalim neydi ya? Güzel garaj, garaj galiba ya. Hatırlamıyorum vay be. Neyse. Çocuk olduktan sonra her şey değişiyor kanka. Baştan anlatayım. Ben sanayide babamın yanında takılıyordum. Askerden geldim. Sene iki bin bir. Ne yapacağım, ne edeceğim hiç bilmiyorum öyle. Kafam allak bullak yani. Şey yapayım diye babama yardım ediyorum. Babam da böyle çok kalfa çırak çalıştıran bir adam değildi. Çünkü kalfanın çırağın yaptığı işi sonra tekrar kendi yapıyordu. O yüzden benim işimi de beğenmiyor. Kimsenin işini beğenmiyor yani. Aynen. Takılıyorum öyle babamın yanında. Bir tane abi geldi. Hakkı Tonlay. Geldi işte baktı ben öyle muhabbet etti. Babam arabadan anlıyorum falan. Babamın arkadaşı. E, onun da o zaman Range Rover'ı var. Range Rover'ları da alüminyum kasa falan filan diye çok böyle kaporta boyacılar çok almak istemiyorlar. O da yapıyor babam da onun arabasını, arkadaş oluyorlar. Baktı arabadan anlıyorum biraz falan. Dedi ben de otomobil dergisi yapıyorum. Gel dedi otomobil dergisinde çalış benim. Ben de o zaman kadar çok otomobil dergisi okuyorum, ediyorum. Her hafta alıyorum falan. Oto haberleri, oto şovları. Tuning dergileri yeni çıkmaya başlıyor falan böyle onları alıyorum falan. Sosyal medya falan hiçbir şey yok kanka. Neyse gittim abi. Başladım ben bunu yani ofis boy olarak. İkinci gün bana dediler ki al bu fotoğraf makinesi, git bir basın toplantısı olacak. Orada herkes ne yapıyorsa aynısını yap dediler. Göreceksin dediler. Bir tane adam çıkacak konuşmaya. Herkes ayağa kalkacak. Fotoğraf çekecek. Sen o sırada çık fotoğraf çek falan. Ben de iyi dedim abi. Hayatımda fotoğraf makinesi görmemişim yani doğru düzgün. Neyse aldım ben fotoğraf makinesini gittim. Baktım herkes kalkıyor abi fotoğraf çekmeye. Kalktım ben de. Basıyorum on tuşunu açılmıyor. Pil orada şarjda duruyormuş. Ben ne bileyim abi bana kimse söylemedi ki. Pil, pil orada tak diye. Öyle başladık abi. Sonra sanayide geziniyorum öyle bir tane Murcielago gördüm. Gri. O zaman yani Lambo falan görmek acayip büyük olaydı yani. Gördüm abi arabayı. Araba İngiliz plaka. Adamla gittim hemen konuştum falan. Adam Türk, İngiltere'de yaşıyor. Tekstilci. Gelmiş arabayla buraya. Ben dergide çalışıyorum, arabayı çekebilir miyim dedi. Çek dedi. Gel dedi yarın dedi Ataköy bilmem kaçıncı kısımda. Şu saatte buluşalım. İyi dedim. Geldi adam, otoparka indik beraber. Çıkardık arabayı. Ben arabanın fotoğraflarını çektim. Yani on beş gün falan olmuş işe gireli öyle söyleyeyim. Ama bu arada makineye alıştım. Pili mili takı, takıyorum yani. Söyledim Hakkı abiye böyle böyle diye. Yazısını yazayım mı dedim. Yaz dedi. Sonra abi hiç unutmuyorum. Şimdi kendimi övmek gibi de olmasın. Yanlış da anlaşılmasın. Gösterdim yazıyı. Hakkı abi yazıyı okudu. Millete döndü dedi ki bakın dedi yazı nasıl yazılmış görün dedi. Orada çalışanlara. Ben kıpkırmızı oldum. Herkes bana uyuz oldu dergide. Ben bildiğin şey oldum dergide yani. Bu bunun babasının arkadaşı bunu kolluyor falan hesabı bir şey oldu. Saçma sapan bir durum oldu yani. Neyse sonra hepsiyle kanka olduk zaten. Çok iyi arkadaşlıklar oldu falan. Hakkı abinin yanında herhalde iki sene falan çalıştım kanka. Sonra Ahmet Sait Özen işte T R Tuning'i kurdu. O sıra draglar başladı. Drag acayip vuruyor. Böyle inanılmaz bir kalabalık oluyor dragta yani.
Bizim Ümit'le falan ben Drak'ta tanıştım. Ben ama öyle bir çalışıyorum ki yani Drak'ı çekiyorum, yazısını yazıyorum, Drak'taki herkesi tanıyorum falan böyle pilotları, gelenleri, edenleri falan. Acayip bir, çok güzel bir ortam benim için yani. Ve şöyle bir tempoda çekiyorum yani. Startı çekiyorum, neredeyse koşup finish'i çekeceğim yani. Hani öyle bir çekim yapıyorum yani. Ahmet Sait de oralarda görüyor beni. Dedi işte gel bizim dergide çalış. İyi dedim ben de Hakkı abiyle gittim konuştum falan. O bırakmak istemedi falan. En sonunda anlaştık. Gittim. Başladım Ahmet Sait Özen'in yanında çalışmaya. Neyse biraz böyle şey oldum orada artık. Yani her şeyi artık fotoğrafı çekiyordum, yazı yazıyordum, işte yazı işleri müdürü oldum, editör oldum. Her şeyi ben yapıyordum derginin. Yani matbaaya kadar gidiyorduk. O sırada şey oldu tabii böyle. Bir süre sonra artık sıkılmaya başladım. Çünkü her şeyi yapıyorum, biliyorum artık böyle çocuk oyuncağı kendimi başka bir şeye atmak istedim. Otomobil dergisine girmek istedim. Tuning'de sadece modifiyeli otomobil yazıyorsun çünkü. N T V'den bir teklif aldım abi. N T V'de Evo dergisi çıkıyordu o zaman, İngiliz. Gittim, görüştüm falan. Okey. Her şey müthiş. Başladım ben dergiye. Bir tane adam var. Barbaros abi. Müthiş adamdır bu arada. Ama aksi bir adam. Çok aksi abi. Radyoların genel müdürüymüş. Oraya getirmişler. Bana dedi sen kimsin dedi. Dedim böyle böyle abi ben işte aldılar beni yazı işleri müdürüyüm derginin. Bana sormadan olmaz öyle şey dedi. Çıktı gitti. Ben kaldım böyle dergide ne yapayım? Gittim Özgür abiye. Özgür abi dedim böyle. Yok dedi ben dedi Barbaros abi şey yaparım sen merak etme dedi. Tam derginin bit- bitme haftası abi. Ben de oturdum dergiyi okumaya başladım. Okuyorum dergi. Yani dergi matbaaya gitmeden önce okunuyor. Bütün işte yazım hataları, tahsisler kontrol ediliyor. E ondan sonra öyle götürüyor, gönderiyorsun matbaaya. Dergiyi kimse okumamış. Ben de oturdum dergiyi okuyorum. Sabaha kadar okudum. Sabah oldu abi. Böyle sabahlama muhabbeti vardır dergide işte meşhur. Geldi adam ve sandalyeme vurarak böyle. Ne yapıyorsun dedi sen burada? Dedim böyle böyle dergiyi matbaa göndereceğiz. Okuyorum dedim yani. İyi dedi gitti. O gün gerçekten yazı işleri müdürü oldum. <laughs> Sorun yok yani. Sonra çalıştık onunla. Çok da güzel çalıştık üç sene. iki bin dokuzda geldiler bir sabah. Dediler ki bugüne kadarki çalışmalarınızdan ötürü teşekkür ederiz. Dergiyi kapıyoruz N T V'de. Dergiyi kapadılar. Biz kaldık. Verdiler tazminatımızı. Biz kaldık işsiz. Ben de İngiltere'ye gittim. Biri vardı İngiltere'de işte onun yanına. Neyse. Abi bir ay oldu. Daralıyorum. Bir şeyler yapayım diyorum burada. Çok bana göre bir yer değil. Alışamıyorum. Dil öğrenmek istiyorum. Dil öğrenemiyorum. Millete Türkçe öğretmeye başladım falan böyle. Saçma sapan bir hal almaya başladı. Abi bir de yani gerçekten çok kozmopolit bir yer. Yani adam metroda oturuyor abi. Bu kadar müzik box var yanında. Sonuna kadar açık sesi. Böyle ayakları atmış. Böyle. Bir de ya bakıyor sana yani. Sen ona bir şey de ki kavga etsin seninle. Yani iki metre ve siyahi bir arkadaşımız. Yoksa ederim. <laughs> Ama şimdi bilmediğin yerdesin abi. Bir şey diyemiyorsun yani. Neyse üç buçuk ay falan oldu. Bizim Ahmet Çelik var. O arada dedi ki Burak aradı, özür dilerim Burak Ertem. Ahmet Çelik adam arıyor dedi. Ben seni söyledim çalışır mısın dedi. Dedim hemen arasın. Aradı abi böyle böyle dedi. Habertürk'te dedi otomobil programı başlıyoruz. Editör olarak gelir misin? Abi dedim kapat. Ne para ne pul hiçbir şey konuşmadım. Kapattım telefonu, bileti aldım. Ertesi sabah ilk uçakla döndüm. Geldim abi orada bir buçuk sene kadar işte otomobil programı yaptık. Sonra Otokar dergisine geçtim. Otokar dergisinde de üç buçuk dört sene çalıştım. Sonra Akşam gazetesine T M S F'ye koydum Mehmet Emin Karamehmet'in işte. Bizim dergiyi de kapattılar. Bir şeyler oldu. Biz de dedik dergi alalım. Dergi aldık bir tane Health and Fitness diye. Fitness dergisi yapıyorum ben.
Bir anda otomobilden keskin bir geçiş yaptım. Erkek hiç yok. Hep yoga yapan hanımefendiler var. Yoga, pilates ağırlıklı. Biz dergiyi çıkarttık bir buçuk sene falan. Her şey bombok gidiyor. Yani ben kredi kartından nakit avans çekip maaş falan vermeye çalışıyorum. Öyle bir pozisyondayız. O kadar kötü ki vaziyet. Çünkü orada da bambaşka bir sektör ve adamlar diyor ki biraz dergiyi görelim. Ne yapacak, ne edecek? Ondan sonra ilan vereceğiz falan. Neyse abi Top Gear boşa düştü. Hemen gittik abi, başvuru yaptık, onu yaptık, bunu yaptık falan. Top Gear'ı aldım. Girdim, ofis boy olarak başladım. Editör oldum. Ondan sonra işte haber müdürü oldum, yazı işleri müdürü oldum, yayın yönetmeni oldum, dergi sahibi oldum. Şimdi bir, yani bu işi yapan bir adamın hayatındaki hayali dergi sahibi olmaktır. Dergi sahibi oldum. İlk sayı markalar nasıl destek oluyor biliyor musun? Şimdi benim hiç öyle bir talebim olmamış bugüne kadar markalardan. Ben sadece haber yazmışım. Bitmiş işim. Ama şimdi dergi yapınca bütün markalar sağ olsun destek olmak istedi. İlk sayı bir çıktık abi kırk beş ilan falan. İnanamazsın. Acayip iyi yani. Ben diyorum ki tamam diyorum ya. Yani hem sevdiğim işi yapıyorum hem kazanacağım. Her şey diyorum müthiş. Darbe girişimi bir oldu abi. Bir ilanla çıktık. O da geçen aydan ardışık ilan almış bir tane marka. Onun da ilanı yani. Hiç ilan yok. Sıfır. Battık ya. Ve bu işte maliyet çok fazla. Yani basın maliyeti, dağıtım maliyeti hepsi bir kalem. Dolayısıyla bir ay sekteye uğradı mı bütün çark gidiyor yani. İkinci ay iki tane ilan, üçüncü ay üç tane, dördüncü ay gene iki tane falan böyle bittik yani. Yani düşün abi, hayatın boyunca bir şeyin hayalini kuruyorsun. O şey oluyor ve batıyorsun yani. O kadar kötü bir şey ki ve o darbe girişimi olmasa hiçbir şey olmayacak yani. Şimdi oraya geliyorum. Her şerde bir hayır var. Bütün atasözlerini yaşadım kanka birebir. Onunla ilgili sıkıntım yok. Şimdi abi dergi bitmedi daha. Ben dergiyi çıkartmak zorundayım çünkü sözleşmem var. Sözleşme öyle bitiriyorum dersen bilmem kaç bin pound istiyor adam senden. Abi bu arada onun bir telif hakkı var aylık. Onları falan ödeyemeyecek duruma geldim. Ne yapacağım diyorum yani. Ben diyorum ya kapatayım kaçayım bir yerlere falan. Abi blöf yaptım. Bizim Bora var işte sağ olsun. Çok kahrımı çekti yıllarca. Kanka dedim gel bunlara dedim. Yani blöf dediği gerçek dedim. Diyeceğiz ki bu kadar paramız var. Atıyorum benim on ay bunlara borcum var. beş beş ödeyeceğiz bunlara. Kabul ediyorsanız biz battık. Kabul ediyorsanız kanka okey. Yoksa artık ne zaman alırsınız ben de bilmiyorum parayı diyeceğiz. Attık böyle mail. Herifler ertesi gün döndü. İkisi de kabul etti abi. Kapattım ben borcu. Dergileri de kapattım. O arada ama aradan yedi ay falan geçmişti. Ee, YouTube'a video çekmeye başlamıştım. Ha?
Rezervasyon var mıydı?
Yok.
Maalesef.
Alamıyorsunuz.
Doğan abi.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu dedim sana.
Doğan abi. Almadılar abi.
Ya dedim. Tofaş herhalde abi ellinci video falandır ya. Tabii tabii. Bu benim yıllardır merak ettiğim bir şeydir ve bunu Top Gear çok yapar. iki üç tane serisi var Top Gear'ın bunda. İşte bir tane adamı çok kötü giydiriyorlar. Çok güzel bir araba veriyorlar. Ona bakıyorlar girecek mi? Bir adamı çok iyi giydiriyorlar. Çok kötü bir araba veriyorlar falan. Böyle senaryoları var Top Gear'ın. Bu da benim yıllardır böyle bir şey biz Türkiye'de yapsak ne olur diye merak ettiğim bir şey harbiden. Bir akşam Barış'la oturuyoruz dükkanda, mekanik garajda. Dedim ki çekelim şunu lan gel dedim. İyi dedi çekelim dedi. Nereye çekeceğiz dedim. Dur dedi Mehmet dedi bizim burada. Maserati'yi alalım Mehmet'ten çekelim. Üstümüzü değiştirdik. Şapkalarımızı taktık gidiyoruz. Bu sefer almamalarına imkan yok.
Başkan koşuyor.
Abi geldi. Geldi.
Geldi, koştu. Baba ne haber? İyi. Ben demin geldim, hatırladın mı beni? İyi dedim. Ben de Tofaş'ı aradım abi. Arkadaşı geldi. Çıktık çektik. Ve video abi ana haberlere çıktı. Trend bire çıktı. Videoyu çektik. Bizi almayan arkadaş ertesi gün geldi Barış'ın dükkanında. Ben oturuyorum. Beni buldu. Video yayınladık. Video Trend dörtte falan bire çıkacak belli yani. Yıkılıyor ortalık. Abi dedi bu videoyu kaldıracaksın. Kanka dedim nasıl kaldırayım ben videoyu? Yani bu dedi benim işim dedim yani. Abi dedi ben dedi yani bağırıyorlar bana kapıdan geçerken. Doğan Kabak'ı nasıl almazsın? Bakkala gidiyorum. Bakkal diyor ki o adamı niye almadın? Şöyle ve çocukta da Tofaş var. Çocuk o zaman nişanlı. Mekana gidiyor. Çocuğu almıyorlar. Aynı şeyi yaşıyor yani çocuk. Adamın bir suçu yok zaten yani bu arada. Bu sistem böyle bu ülkede. O video benim patlama videom oldu abi. Abi bir video çektim yakında bir zamanda. Benim mesela annemin abi en büyük duası bana Allah seni iyi insanlarla karşılaştırsın. Gerçekten bence dünyadaki en önemli şey yani. Ve ben sonuç itibariyle şimdi seninle video çekeceğim ben abi. Ben seni hiç tanımıyorum. Daha öncesinde belki sosyal medyada falan görüyorum. En fazla o kadar. Bilmiyorum. Tavrın, tarzın nasıl, elektriğin uyacak mı? Sen geliyorsun abi sıfır kilometre bana biz seninle video çekiyoruz. Aslında o kadar riskli bir şey ki. Ve ben hep biriyle video çekiyorum. Yani tamam genelde arkadaşlarımla çekiyorum ama dört yüz elli videoyu başka bir insanla çekmişim ben abi. Hiç tanımıyorum. Bir gün mesela bir arkadaşla video çekiyoruz. İki kardeş geldiler ya da amca çocuğuydu net hatırlamıyorum net. Çok tatlı adamlar abi. Sohbet, muhabbet süper. Ama biraz heyecan da yaptılar. Çocuk arkada sakız çiğnemiş. Ben şimdi görmedim ama görsem uyarırdım. Ama riskli bir hareket YouTube için. Ve bir sürü kötü yorum almış abi. Yani terbiyesiz işte sakız çiğnedin mi falan. Şimdi evet çünkü bu kadar insanın karşısına şimdi ben demin bacak bacak üstüme atıyorum. Ulan diyorum bir yanlış anlaşıldı mı? Ya bu kadar insanın önüne çıkıyorsan bazı şeyleri düşüneceksin evet. Kesinlikle. Ama tabii tene, temelinden gelen de bir terbiye varsa çoğu şeyi kurtarır ama bazı yerde insanın gerçekten ne denir? Basireti bağlanır. O adam da çok efendi, tatlı bir adamdı ama orada heyecandan mı artık unuttu sakızı çıkarmayı? Yani basireti bağlanmış yani. O yüzden her şeyi de kötü yormamak lazım bence. Bir tane adamla video çektik abi. Çok da güzel bir araba getirdi. Yani normal bir adam otursan sohbet edersin. Bir sıkıntı yok yani. Ama abi videoda adamı hiç sevmediler. Ve çok kötü yorum. Ben hayatımda hiç böyle bir şey bak. Adam aradı beni. Video açılmış. Bizim son videolarda şey vardır işte. Son on video ne kadar performans göstermiş. Diğer yani o onu arasında video birden açtı. Yürüyor video. Dedim okey süper. Trende bile girme ihtimali var videonun. Aradı baba dedi ben dedi balayındayım hanımla. Miami'de. Şu otelin bilmem kaçıncı katındayım aşağı atlamayı düşünüyorum dedi. O kadar psikolojim bozuldu dedi. Videoyu kaldırır mısın dedi. Videoda entegrasyon var. Bir tane markayla iş yapmışım. Bir buçuk dakikalık bizim tanıtımlarımız oluyor ya videonun arasında. O var. Yani cezai şartı var benim için. Belki dedik işte konuş markayla. Videoyu kapayacağız. Kapattık videoyu. Ben hep takipçiyi kendi yerime koyuyorum abi. Ben videoda bir şey görüp Canım bir şey yazmak istiyorsa o videoya girdiğimde o yorumlar kapalıysa ben bir daha o adamın hayatta videosunu izlemem abi. Bence o takipçiye saygısızlık. Yorum, o zaman videoyu koymayacaksın. Abi Trendyol'la video çektik. Sevgililer günü. Bir tane takipçimi alıyorum sabahtan. Kuaföre gidiyoruz. Hediye alıyoruz. Onu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. Hanımefendiyi o sırada kuaföre gönderiyoruz falan. Hani böyle bir organizasyon. Sevgililer günü organizasyonu yapıyoruz bir takipçimle. Bakın dedim yarın öbür gün bir şey olur. Ayrılırsınız. Bana dedim sakın gelmeyin videoyu kaldır diye. Bırakın dedim bu böyle bir hatıra olarak kalsın bak. Sakın dedim yapmayın. Tabii ki yaptılar. Videoyu kaldır dediler. Ayrıldılar, videoyu kaldırdılar. Ben çocuğu teselli ettim ama. Kanka dedim. Bak hayat bu, hiçbir şey belli olmaz. İki ay sonra barışırsın. Bir şey olur. Anladın mı? Abi dedi doğru diyorsun. İkna ettim. Yok kanka kaldırmadım videoyu. Bence barıştılar. Sonra bir de aramadılar çünkü. <laughs> Ben bu dergileri yaparken dedim ki benim bir araba almam lazım. Çünkü bir tane Java'm var altmış dokuz. Her yere onunla gidiyorum toplantılara. Hiç param yok. <laughs> Her yere onunla gidiyorum kanka. Yani şöyle mont cepte yağ, yakıta yağ katıyorsun mecbur. Bir tankı yok, bir şey yok. Toplantılara gidiyorum ya. Toplantının içeri bir giriyorum yağ kokuyor kanka herhalde. Öyle bir durumdayız. Tabii ama bu arada Fiat'ın pazarlama direktörüyle toplantıdayım falan. Öyle Koç'un binasında. Değil mi? Bu böyle olmayacak yani. Benim bir araba almam lazım. Bir yerlerden para artırdım. Allem ettim, kullem ettim. Bir şey yaptım abi. Bir tane araba buldum Manisa'da. Bir tane hacı amca Almanya'da çalışıyor. Sadece senelik izne geldiğinde arabayı kullanıyor. Amca vefat ediyor. Arabayı satıyorlar. Ben de abi arabayı başkalarının vasıtasıyla ilana çıkmadan hiç gittim arabayı aldım. Top Gear dergisinin ilk zamanları. Çok fazla toplantıya gitmem gerekiyor. Olmuyor. Metro bir şekilde bir şey olmuyor yani. Arabayla gitmem gerekiyor. Şimdi o paraya başka arabalar alabilirim. Yani ayağımı yerden kessin diye almadım aslında. Ayağımı yerden kessin diye bir sürü araba alabilirdim. Bu arabanın bir karakteri var. Yani arabada bir yaşanmışlık var. Benim hayatıma dair bir şeyler var. Ya da toplantıda adam gittiğinde adam şu anda sen ne kullanıyorsun dediğinde bana Ferrari'nin genel müdürü yüz otuz bir kullanıyorum T-stop dediğimde yapma ya deyip oturup sohbet ediyoruz adamla. O adama ben de yani atıyorum smart kullanıyorum desem adam için hiçbir şey ifade etmiyor. Ha iyi küçük araba diyor. Sonra buldum o arabayı çektim. Ee, üzüldüğüm arabalardan bir tanesidir sattığım için. Beni yolda teyze durduruyordu abi. Eşi vefat etmiş. Eşiyle olan hikayelerini anlatıyordu. Biz bununla işte Ava'ya gittik, oraya gittik, buraya gittik. Onları anlatıyor bana yani ve böyle bayağı duygulana duygulana anlatıyor. O yüzden herkesin bir hikayesi var abi bu arabalarla. O yüz otuz bire de ne parça kovalıyordum ya. İki telliye gidiyorum, bir tane adamın evinin iki kat altına iniyoruz, bodrum katına. Adam bodrum katına iniyoruz diyorsun. Buradan herhalde yani kötü bir şey çıkar bir iniyorsun abi. Şıkır şıkır adam yapmış falan. O Facebook gruplarına falan çok parça kovalıyordum. Ama en güzel parçalar Facebook gruplarına çıkıyordu. Ön camın fitilini değiştirmişler kanka. O kromajlı fitil oluyor deliriyordum. Araba önden bakınca abi deliriyordum yani. O acayip gözüme batıyordu. Sonra buldum Allah'tan. <laughs> Eyvallah. yüz otuz bir yapmayı düşünüyorum kanka bu arada. Ama hayalim şu abi. Bir tane yüz otuz bir Abarth Mirafiori. Bir tane yüz otuz bir T-Stop. <laughs> İkisi kesin. Bir tane E otuz M üç. Replika veya normal. Muhtemelen normalini alamayız zaten. Bir tane iki üç Cosworth. Hayalim bu kanka. elli yaşında emekli olup bir tane garaj yapıp bu dört beş arabayı alıp her gün birini kullanmak. Nasıl? Ya bizde sıkıntı şu. Çok güzel arabalarım oldu abi. Ama arabaları başka araba almak için satmak zorunda kalıyorsun ya bizde. Hani öyle motivasyon konuşmacıları falan filan var ya, bence biraz sıkıyorlar. Yani bu kimse için hiçbir şekilde Yüzde yüz şu anda gelecek sana, bu yaşından sonra gelecek falan diye bir şey yok. Al abi düşün, ben işte yıllarca kovaladım, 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 kovaladım. Tam artık bıraktım lan, lanet olsun. Herhalde ben para kazanamayacağım dedim yani. Ya bana teyzem fal bakıyordu kanka. Fala mala da inanmam yani. Ondan sonra böyle melek gibi de bir kadındır yani. Çok şeydir yani, temiz böyle saf falan. Bakıyor, sen diyordu işte çok başarılı olacaksın. Çok şey. Ya teyze ne diyorsun diyor. Ne zaman olacağım teyze diyordu. Her sene aynı yalanı söylüyorsun bana diyordu. Teyzemin dediği çıktı. Şey düşünüyordum kanka pandemide. Ulan bu kadar sene çalıştım. Çalıştım, çalıştım. Tam bir ok dedim. Bir rahatladım işte. Çocuk düşünüyorum falan filan. Her şey yolunda gidiyor. Pandemi patladı. Gene bittik. Ulan ne şanssızım falan diye düşünüyordum. Neyse çıktık çok şükür pandemiden. Zor dönemdi kanka ya. Yani kaçak kuçak her şeyi <laughs> yaptım pandemide. Yani ha bu arada bir dakika, o zaman da bak şans yüzüme gülmüş kanka, doğru. Acun Medya'da program yapıyorduk şeyde. Eksen'de. Eksen'den dolayı izimiz vardı Acun Medya. Bütün ekibe de aldık abi. Hepimiz çıkıp çekiyorduk. Güzeldi yani. İlk zamanlarında bayağı arka sokaklarda falan bir ara şeydi. Bayağı sertti yani kontroller falan. Arka sokaklarda deyip kaçak kaçak çekiyorduk. Ama kanka her hafta iki video atmaya devam ettim. T R Tuning'de çalışırken kanka kredi çektim. Hasarlı bir araba aldım. Impreza V R X. Çok sevdiğim arabaydı. Neyse abi ya iki bin bir ya iki bin iki idi araba. Kredi nasıl kredi biliyor musun? Tam maaşım kadar. Maaşımdan yüzde on falan kalıyor. Öğlen çorba içiyorum. O kadar para kalmıyor yani. Arabanın arkasını yaptırıyoruz. Arkada hasar var arabanın. Japonya'dan parça söylemişim. Parça gemiyle geliyor öyle söyleyeyim yani. Hani nakliye parası <laughs> vermeyelim diye uçağa. Neyse abi parçalar geliyor. Arabanın arkası çekiliyor falan. Şasecide. Arabanın torpidoyu falan komple kadife kaplamıştım. Toz moz almasın diye böyle. Kadife bezlerle. Arkadan çalışırlarken arka koltuk sökük. Torpidoya kıvılcım gidiyor. Taş motorundan. Adamlar da iftar saati acele kapatıyorlar dükkanı. Gidiyorlar iftara. Daha da gelmiyorlar, eve gidiyorlar. Araba sabaha kadar için için yanıyor kanka. Beni aldılar, arabaya yandı diye dükkana gelmen lazım. Yine diyorum makara yapıyorlar. Bir gittim abi, araba komple içi yanmış, motor yanmış, kaput yok. Alüminyum kaputtu zaten. Araba gitti. Adam babamın arkadaşı, adama bir şey diyemiyoruz. Adamın psikolojisi falan bozuldu. Ondan sonra biraz böyle aralarında para şey yaptılar, verdiler bana. Biraz krediyi kapatmaya çalıştık falan. Sonra ben iki sene ödedim o krediyi. Öyle bir hikayeydi. Benim babamın da arabası yanmış. O yüzden ben bu işten tırsarım mesela. Bir şey takarken ederken arabaya. E doksan iki M üç geldi teste. Ben o zaman E O dergisindeyim. O zamana kadar da o kadar yani hızlı demeyeyim de kabiliyetli araba kullanmamıştım. Abi bir gece oldu, iki gece oldu, üç gece oldu. Eve gitmiyorum kanka. Full yani Tekirdağ'a gidip köfte yiyoruz falan, hani eve gitmiyorum. Öyle bir aşık oldum ya arabaya. Böyle bir şey olamaz. Ona zaten bir yazı yazmıştım. Çok güzeldi yazı hakikaten. Bir depo geliyordu o zaman. Sonrası Hakan'ın annesinden bizim.
<laughs> Ne gülüyorsun? Sağ olsun Dürüye teyze sponsorumuz oluyordu. Başından gidelim diye lanet ediyordu kadın. Veriyordu, geziyorduk ama yani o zaman dedim ki ya bir gün bu arabayı alabilir miyim falan böyle. Bayağı bir aklımdan geçti yani. Çünkü çok aşırı beğenmiştim arabayı. Ses, mes, işte o vites düşürmeleri falan acayipti yani. Sonra kısmet oldu işte aldık. dört yüz elli sekizde de şöyle bir durum oluyordu kanka. Mesela işte Adana'dan bir arkadaşım geliyordu. Çocukta dört yüz elli sekiz var. Böyle bir şey bakıyordum yani. Ulan nasıl bir his yani. Onunla konuşurken onu anlamaya çalışıyordum. dört yüz elli sekiz kullanmak nasıl bir his? Ne yaşattırıyor ona diye onu anlamaya çalışıyordum yani. Ve o arabayı genelde mesela bir yere gidiyorduk falan. Hani diyorduk ki arkadaşım gel hani sen benimle gel gidelim falan. Binmemeye falan çalışıyordum. Çünkü bunu ben alamam. Bu arabanın büyüsüne kapılmayayım ben. Yaşamamaya çalışıyordum o büyüyü yani. Enteresandı. Kolay oldu. Hiçbir şey kolay değil. Şöyle şansa inanıyorum kanka. Doğru zamanda doğru yerde olmaya inanıyorum. Şansımın zaman zaman yaver gittiğini, zaman zaman da çok kötü gittiğini biliyorum ve yaşadım. Hep iyi gittiği tarafları konuştuk ama hakikaten çok kötü gittiği zamanlar da oldu. Genel itibariyle şansım yaver gitti. İnsan ilişkilerine çok inanan biriyim. Samimiyete çok inanan biriyim. Dolayısıyla biriyle oturup konuştuğumda genelde beni sever ve bir şeyler bulur kendinden yani. O önemli bir şey bence. Bir de tabii insanlığın gereği işte hani doğru olmaya çalışmak, dürüst olmaya çalışmak. Böyle şeyler de önemli. Biraz onları yapmaya çalışıyorum. O yüzden iyi gitti benim için her şey. Çok kötü gittiği zamanlar oldu. Ama sonuç itibariyle anda kalmaya, günü yaşamaya çalışıyorum öyle diyeyim yani. Şöyle oldu benim hayatım aslına bakarsan yani. İlk yirmi sene full sanayide. Şimdi babamın dükkanı bura bir alt sokağın dibindeydi bu birinci kısımda. İki yanında İskender vardı. İskender'le biz beş altı yaşındaydık. Babalarımız bizi sanayiye getiriyordu. beş altı yaşından tanıyorum ben İskender'i yani. Şimdi hayatımın ilk bir yirmi yılı diyeyim sanayide geçti. Sonraki yirmi yılda beyaz yakalı geçti. kırka kadar. Sonra da işte YouTube'la tanıştım ve işte buraya geldi. Aslında o karma benim için çok güzel bir karma. İki tarafta da çok güzel insanlar tanıdım. Ama hani neresine dönmek istesen desen hayatının. Ya bizim işte Ümit benim eski ev arkadaşım. Ümit'le ben aynı evde üç buçuk dört sene yaşadım. Bizim evde doğalgaz saatin üstünde anahtar vardı. Herkes bizim eve girip çıkardı. Eve bir girerdi yirmi kişi var evin içinde. Öyle bir ortam. Biraz böyle şey üniversite gençliği eviydi. Yani üçte falan yattığımızda iyi bu gece erken yattık falan derdik yani. Çok çok ya çenemiz ağrıyordu artık gülmekten. O zamanlara geri dönmek isterdim. O zamanlar güzeldi benim için. Açıkçası yoruldum mu dersen kesinlikle yoruldum. Ee, zor bir iş yapmıyoruz bu arada. Kesinlikle zor. Al işte şimdi muhabbet ediyoruz. Bu bir iş sonuç itibariyle günün sonunda. Ama baktığında muhabbet ediyoruz. Uygun anlaştık. Şöyle beş sene sonra emekli olmak isterim. Yani kırk beş yaşındayım. ellide bir emeklilik isterim. Çünkü yapamadığım çok şey var. Kanal kapanmaz. Kanala çok zevk, çok zevkine ayda bir tane video atarım. Yani bu arada hayalim bu, isteğim bu. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şartlar neyi gösterir, ne olur ne biter. Ha, ilerideki çok büyük isteğim de kanalı oğluma bırakmak. İnşallah arabaya meraklı olur, bu işleri yapmak ister. Yani herkes kalbinin ekmeğini yer. Bence gerçek bir şey. Yani yaşadığım, hissettiğim, etrafımdan gördüğüm bence doğru bir şey yani. Bunu illa bir özlü sözse bunu söyleyebilirim. Böyle kanka.